Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamur yoğurmadan, yufka açmadan tepside şahane bir ıspanaklı börek tarifi hazırladım. Hadi buyurun bu lezzeti hep birlikte deneyelim. Tavaya bir tane soğanı iri iri doğradım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Yarım kilo ıspanağı yıkayarak tavamın içerisine aldım. Şöyle bir karıştırıp suyunu salıp çekene kadar pişirmeye bıraktım. İstediğim kıvama geldi. Hemen üzerine tuz, karabiber ve pul biberini ekleyerek karıştırıp ocağın altını kapatıp ıspanağı soğumaya bıraktım. Hamuru için yoğurma kabına 3 adet yumurta, 1 kahve fincanı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket kabartma tozunu ekleyip çırpıcı ile güzelce karıştırdım. 1 kase 100 gram kadar lor peyniri ekledim. 1 su bardağı mısır unu, 1 su bardağı un ve tamamen soğuyan ıspanaklı harcı kasenin içerisine aldım. Güzelce karıştırarak harmanladım. Karıştırıcıyı içerisinden aldım. Spatula ile devam ettim. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Orta boy fırın tepsisime yağlı kağıdı aldım ve harcın tamamını tepsiye döktüm. Fırınım 190 derecede ısınıyor. Harcı tepsiye düzgün bir şekilde yayalım. Üzerine şöyle çizikler atıp 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağını üzerine gezdirerek böreğimi fırına pişirmeye gönderdim. Böreğim pişti, fırından aldım. Sizlere şöyle dilimleyerek yakından da göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel oldu. Mis gibi kokular sardı. Yufka açamayan, hamur açmakla uğraşmak istemeyenler için şahane bir tariftir arkadaşlar. Son hali de bu şekilde. Tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip küçük de olsa bir yorum bırakarak bana destek olmanız. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.